Bayağı bir şey aldım. Çarşı alışverişi. Waterproof değil arkadaşlar. <laughs> Öyle bir şey yok. Hmm, çok beğendim bunu ben. O kadar uzak kalmışım ki. Çok çok heyecanlı. <laughs> Çok sevdim hepsini. Herkese merhaba. Çok ani bir kararla video çekmeye karar verdim. E, hatta o kadar ani ki ya, ev kıyafetlerimle oturuyorum şu an. Her neyse. Bizim bütün gün çarşı alışverişiyle geçti. İşte bu klasik çarşıya çıkıp hani bir şeyler alırsın falan. <laughs> Başka bir ismi yok bunun. Çarşı alışverişi. Çarşıya çıkma. Bir de işte hani çeyiz çarşısı mı deniyor? Bilmiyorum. Her neyse öyle bir şey işte hani çeyiz için çıkılıyor falan. Makyaj alışverişimi göstereceğim aslında. <laughs> Baya baya bir şey aldım. Watsons'tan baya bir şey aldım. Hatta şöyle, ben orada bir şeyler alırken sepeti dolduruyordum ve yanıma orada çalışan bir kız gelip şey dedi. Çeyiz alışverişi mi dedi. Yani çeyiz alışverişi yapan insan belli oluyor dedi. Çünkü normalde gidip o kadar çok şey almıyorsun. Bir de zaten ülke ekonomisi belli yani. Gidip o kadar parça durup dururken almazsın <laughs> haliyle. Haklılar yani. Neyse şimdi ilk aldığım şeyi göstereceğim. Çok çok heyecanlıyım. <laughs> Çok sevdim hepsini. Revolution'ın bu rengarenk paletinden aldım. Ben zaten Revolution aşırı seviyorum renklerini. Bir de bende Revolution'ın küçük e, Friends serisinden var. Phoebe'nin far paleti var. Bayılıyorum ona. Yani şu an en çok kullandığım her gün. Yani her, her gün makyaj yapmıyorum ama dışarı çıkarken her zaman kullandığım far paletim şu an o mesela. O yüzden ben Revolution'dan çok memnunum. Bu <laughs> komple istediğim her rengin olabileceği şeyi aldım. Özellikle şu mavi ve şu yeşil için. Yani yeşil sarı, e, lila mavi diyeyim. İlki buydu. Yani pamuk aldım. Bunu göstermeye gerek yok <laughs> bence. Sonra yine Revolution'dan niacinamide aldım. Şu an hep cilt bakımı gidiyor ama büyük olanlar onlar için elime onlar geliyor. L'Oreal Paris'in nem terapisini aldım. Bunu da makyaj bazı gibi kullanmak için aldım. Çünkü bizim bir set çekiminde, set çekimi ne demek? Bizim bir reklam çekimindeyken sette makyözümüz yanında bundan getirmişti ve makyajı yapmadan önce oyuncunun yüzüne bunu sürüyordu. Yani nemlendirsin diye, makyajı daha iyi göstersin diye. O yüzden onda görmüştüm o zaman. Yani daha doğrusu tabii ki önceden de biliyordum ama onda görünce hani bu işi gerçekten <laughs> hani sahanın içinde yapan birinde de görünce aa demiştim ben de mi bundan alsam. Öyle görünce aldım bunu da. İki tane şey aldım. Fırça aldım. Nascita'nın. Düştü. Ben Nascita'nın yakın zamanda, hatta bunu sanırım videomda göstermiştim. Nascita'nın kapatıcı fırçasını aldım. Ondan çok memnun olduğum için şimdi fondöten fırçasını ve pudra fırçasını aldım. Bu ikisinden de memnun olacağıma eminim. Set halinde olsaydı set halinde alacaktım ama yoktu maalesef. Göz çevresi kremi aldım. Işık çok kötü değil mi? Yapacak bir şey yok ama.
Telefonum çalıyor. Yine L'Oreal Paris'in Hyaluron Uzmanı serisinin göz kremini aldım. Efendim aşkım, video çekiyorum şu an. <laughs> Evet. Evet, kısa bir telefon arasından sonra devam ediyoruz. N Y X'in H D Finishing Powder'ını aldım. Rını. H D şeyi, hmm, neydi ya bu? Türkçesi neydi bunun? Powder. Pudra, pudra ha. <laughs> Pudrası. Bu bir ara çok popülerdi. Hatırlıyor musunuz? <laughs> O işte. İki tane kapatıcı aldım. Ben şimdiye kadar bunu hiç kullanmadım bu arada. Çok popüler ve biliniyor ama hiç kullanmadım. İlk defa kullanacağım bunu. Revolution'ın yine concealer'ını hep kullanıyordum. C iki kullanıyorum ama artık. Önceden sanırım C dört mü C beş öyle bir şey kullanıyordum. Daha pembe ve bir tık daha koyu. Tam böyle aslında benim ten rengimde ama ten rengiyle aynı olunca göz çevresi güzel durmuyor. O yüzden daha açık, daha aydınlık dursun diye C iki alıyorum artık. Makyaj bazı aldım. Bende şeyin var, Balm'ın var. Ondan da çok memnunum aslında. Ama bunu da çok beğeniyorlarmış Maybelline'in Baby Skin. O yüzden bunu çok merak ederek aldım. Iconic Glow, L'Oreal Paris. Böyle güzel bir aydınlatıcıya gerçekten ihtiyacım vardı. Aydınlatıcı mı denir? Highlighter. Ne deniyordu ki? <laughs> O kadar uzak kalmışım ki. Sonra yine ikinci bir pudra. True Match. Sonra ay çok güzel bir <laughs> Yalnız çok güzel diyorum hiçbirini aç açmadığım için. Çünkü hani çarşı çeyiz adı altında alındığı için hani sonra eve götüreceğiz falan, hani biraz da böyle anlamı olsun diye açıkçası sonra kullanacağım. Şu an kullanmayacağım bunları. Ee, Blush of Paradise. Ha, demek ki Paradise serisinin mi? Yani öyle anlıyorum. L'Oreal Paris'in. Bu renk ne? Melon Dollar Baby. Çok güzel. Aşırı güzel bir renk. Çok beğenerek aldım. Bunu gördüm ve bayıldım. Böyle şeftali gibi değil asla. Hani tam asla asla demek çok şey olur da. Hani şeftali tonlarında bir tane de vardı. Bu daha pembe gibi. Hani bir tık turunculuk var yine ama daha pembemsi. Çok beğendim. Bence çok güzel bu. Sonra ya tırnak bakım şeyi işte Kalyon'un klasik. Herkeste olan. Paradise Rimmel aldım. Bu ekstra siyahtan. En sona rujları sakladım bu arada. <laughs> Rujları en son göstereceğim. Ve Revolution'ın kaş sabununu aldım. Umarım güzel. Hatta bunun paketini çok merak ediyorum. Çok büyük uğraşlar sonucu bunu <laughs> açtık sonunda. Hatta ben açmadım. Annem açtı. Bence ambalajlama çok güzel. Çok güzel. Genelde Revolution şöyle oluyor ya. Daha sade duruyor yani. Bu şekil. Bunu çok sevmiyorum. Bu hoşuma gitti. Bu çok güzelmiş. Hadi açıl ama. Hadi. Az önce çok kolay açıldı. Ha. Şeyi çıkardım tabii. Şunu çıkardım. İçine şöyle bir fırça çıktı. Hani çok kullanışlı bir fırça olduğu söylenemez bence. Sabunu şöyle. Bir bakalım. Deney çok merak ettim çünkü bunu ya. Deneyeceğim yani. Biraz ıslatmak mı gerekiyordu acaba?
Aa güzel. Sen biraz beyazlık kaldı. Ben fırçayı böyle böyle yaptığım için mi kaldı onu bilemiyorum. Daha doğal duruyor. Yapıştırmıyor yani. Hmm, bu sevdim ben bunu. Hatta çok sevdim. Hmm, çok beğendim bunu ben. İyi ki almışım. Bu bence okeydir. Evet, şimdi rujlara geçtik artık. Yok, rujdan önce bir tane göz kalemi aldım. Kahverengi Maybelline'den. Bilmiyorum işte, daha tatlı bir kahverengi. Şeyde L'Oreal'de vardı, daha acı bir kahveydi. Onu sevmedim. Bu güzeldir muhtemelen. Açayım ya. Yine çok zor açtım ya. <laughs> Gerçekten neyse. Ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama. Tatlı bir kahverengi ve çok yumuşak sürümü. Gerçi siliniyor mu acaba? Kolay mı siliniyor? Bakalım. Peçeteyle mesela. Yani dağıtımı kolay en azından. Şimdi artık dudak. Bunu ben, bu, yani benim kullandığım bir waterproof mu? Aa, Flormar'ın benim hep kullandığım bir kalemi vardı. Dudak kalemi. Yani muhtemelen odur diye aldım bunu. Şöyle bir renk. Çok benziyor. Ama olmaya da bilir. Çünkü waterproof diyor yani. Benimki öyle değil. Gerçekten waterproof musun acaba? Aynen ya, benim şu an kullandığım renge benziyor. Bakalım. Waterproof değil arkadaşlar. <laughs> Öyle bir şey yok. <laughs> Niye öyle yazmışlar? Yalan ya. Waterproof ne ya? Değil, değil. Değil, hayır, yalan. Sakın öyle düşünerek almayın bunu. Ya güzel. Ben zaten waterproof dudak ürünlerinden nefret ediyorum. O yüzden waterproof olmaması iyi. Hani ama waterproof al diye alınmaz. Onu demeye çalışıyorum. Waterproof olduğunu iddia eden ama olmayan. Kalemin kırmızısı. Güzel bu kırmızı tonu. Daha işte mavi alt tonlu bir kırmızı tonu. Ben zaten bunu seviyorum. Bir tane e, Maybelline'den Super Stay. Yine kolay sürümlü kalem, kalın kalem rujlardan aldım. Daha nude tonlarda. Bunları çok seviyorum. Evet, nude tonları sür çık yani. Çok güzel. Bir de sürümü de kolay olunca harika oluyorlar. Ah, çok güzel. Rengi çok güzel bence. Tam böyle günlük kullandığım ve sürümü çok kolay. Ben böyle ruj seviyorum işte. Çok güzel kokuyor bu arada. Hmm, çok güzel kokuyor. Sevdim ben bunu. Güzelmiş. Hemen Mars akıllı geldi. Çok güzelmiş. Yani keşke baştan bunu yapsaydım. <laughs> Hepsine. Daha kolay açılacaklardı. Şimdi başka bir kalem ürüne geçeceğim. Yine aynı şekilde. Bu L'Oreal'in kalem rujuymuş. Mesela onu Maybelline'den almışım. Bunu L'Oreal'den almışım. Bu kırmızı direkt. Benim böyle çok güzel bir kırmızı rujum vardı. Yine kalem. Flormar'ındı. Sonra bir çekime gittiğimde orada ben onu unutmuştum.
Ve çok üzülmüştüm. Orada kalmıştı ve bir daha da almamıştım. Bilmiyorum neden. Güzel. Yani o aldığım şuradaki Flormar'ın kalemiyle kullanabilirim kenarlarını. Aa, bu biraz daha böyle turuncu gibi. Daha parlak bir kırmızı. Güzelmiş ama. Çok beğendim bunu. Ne aldıysam beğeniyorum değil mi? <laughs> Beğeneceğimi düşündüğüm şeyler aldım. Aldım. Aldım çünkü. O yüzden belki. Güzel. Daha böyle nedense buna böyle sarı tonlarda bir göz makyajı yapmak istedi canım. Biraz silerken dağıttım onu etrafa. Neyse, yapacak bir şey yok. L'Oreal Paris'in Nude Intense yüz yetmiş altı rengini aldım. İşte günlük kullanıma çok seviyorum böyle rujları. Biraz çabuk çıkabilir ama bu. Hani bir tık daha e, tok bir yapısı olsaymış daha iyi olabilirmiş. Ama yumuş yumuş bir ruj. Yumuşacık yaptı dudaklarımı. Güzel. Evet, şimdi son <laughs> artık son şey. Son rujuma geçtik. Bu daha böyle parlatıcı gibi dedi oradaki kız. Bilmiyorum. yüz on iki Glow Paradise'mış bu. Bu daha pembe. Çok mu pembe acaba? Yani biraz fazla pembe geldi bana. Hani ben bunun yine daha kahvemsisini alırdım. Kahvemsisi. Kahvemsi olanını alırdım. Bilseydim böyle olduğunu. Ya elimde güzel duruyor ama yüzümde çok şey durdu. Bunun yüz on iki renginden emin değilim. Çok pembe geldi bana. Çok pembe ya. Bir tık böyle kırmızıya yakın olsa daha güzel olurdu. Bu kadar ya. Çok da bir şey almamışım ya. Hani az da değil, çok da değil. Ama bayağı bir tuttu biliyor musunuz? Söylemeyeceğim. <laughs> Hani söylesem ne olur, bir şey olmaz gerçi de. Sürekli fiyatlar değişiyor zaten. Ama hani kasada ben biraz şaşırdım. Çünkü bayağı bir tuttu. Çok seviyorum böyle makyaj malzemesi. Yeni alınmış makyaj malzemesi. Heh, çok seviyorum. Aynen, doğru olan bu. Evet, bu kadardı. <laughs> Bir sürü makyaj malzemesi almışım. Tabii bunları kullandığım bir başka video tabii ki çekerim. O videoyu da kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.